Şimdi sen. Neyse çek beni oradan. Düş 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 düş.
Sola.
Gel sola gel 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 gel. Gel ya akıllısınız ya. Aman ha.
Lan neredeler oğlum?
Bunun magesi hangisi amına koyayım ya?
Bak
Ya sikerim, Torment'i açtım buraya. Torment'i verdim buraya, hepsi bende öldü. Çek beni, çek beni, çek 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 çek.
Gene iki parti oldu bunlar.
Alone, Alone var, parasını attım onu. Ondan sonra Torment'i bir daha kafalarına verdim.
Girme girme.
Torment'i attım kafalarına. Onlar gelsin amına koyayım. Sizi çekecek burada. Alone parasını attım oğlum, hepsi ırk bunlar ya. Bunlar bir buçuk iki parti var.
Kaçın lan.
Dön arkana, Torment'i ver. Girin lan girin.
Böyle iki defa geçti ya.
Girin Torment'te hepsi gir. Hep birlikte girin, hep birlikte girin bak. B'den alın girin. I am Kuno Pro. Parasını attım onun, hepsi bende, ben öldüm. Çek beni.
Kaç abi ton at ölüyoruz ya.
Furkan sen
Ha devam et, bırak ya.
Ha devam et yani.
dön arkana, Torment'i bir daha verdim Emre'nin kafasına. Girin oğlum, hep birlikte girin. Kaçmayın amına koyayım bir sürü adam diye ya. Girin amına koyayım. Ne olacak? I am Kuno mudur nedir?
Gel gel Z kilo ya. Gel çıkın.
Gel gel
Alone, Junior Attack. Bak parazit. Gel önüme geleni atıyorum bak. Önüme geleni atıyorum. Girin kesin.
Furkan help kardeşim, help.
Torment'i bir daha verdim. Torment'i bir daha verdim oraya. Torment'i verdim. Gir gir gir. Girin oğlum siz girin. Bak şu Priest'i kesene en önde bak kaldırıp duruyor. dört ne midir nedir? Parazit Maliso. Ondan sonra Torment'i kafalarına bir daha verdim. Torment'i verdim kafalarına.
Allah belanı versin.
Allah belanı oynayacağım.
Oynayacağım.
Oğlum bak hep birlikte girin lan şuraya. Tek Emre giriyor bak. Bir. Burak. Gel bak ben Torment'i verdim. Torment'i verdim. Gir hep şimdi. Gir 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 gir. Aynı bu şekilde bak gir. Önüme gelen Alone. Malisini attım Alone'nin. Bak ortada bir tane var. Alone çok güzel. Gir gir. Hepsi bizde. Parlament var. Torment'i kafalarına bir daha verdim. Parlamentin parasını attım. Bir tane varıyor kaçıyor arada. Şarapa bak kovalıyor ona. Sikecek bela.
Aldı kürümü aldı.
Gir. Bak böyle dal, böyle şey yaparlar amına koyayım. Yürü ya yürü sür üstlerine. Abi böyle kaçarsınız işte. Ejir'in parasını attım. Hemen strike yapıştırın onu. Efe neredesin? Ya.
Sen oğlum.
Aa bunlar iki demiş lan, bunlar geri zekalı. Bir, iki, üç aynı anda Torment'i verdim. Gir aga gir. Gir hepsi bizde gir. Torment'i bir daha verdim. Voltage parasını attım onun. Ondan sonra Perfect Malisini aldım onun. Voltage var bir daha, parasını bir daha attım onun. Ondan sonra Voltage manasını çektim amına koyayım. Artık çektiysem anlamadım. Ondan sonra Torment'i bir daha kapı önüne verdim. Torment'i bir daha kapı önüne verdim. H T O Ali Paşa parasını attım. Çalış, çalsamış bana musun? Malisini attım. Hepsi bende amına.
Çıkın da çıksın ya.
Tamam çık geri şimdi. Çık geri bir tık. Gir gir gir. Priest Emre. Tam senlik parasını attım o piçin. Malisini de attım o piçin.
Aha.
Ondan sonra bak Torment bir daha verdim. Torment'i bir daha verdim. Torment'i verdim bir daha. Gir kapının önüne. Kapının önünde oyna amına. Bunların çıkacağı yok. Burak arada Toraş. Dayının parasını attım. Ondan sonra gel Torment'i daha.